İyi geceler, hayırlı sahurlar. Birkaç saat öncesinde Halk Günü başlattık. Peki nedir Halk Günü? Halk Günü Perşembe günü saat 21'den Cuma günü saat 21'e kadar Telegram botumuzu ve sinyal kanalımızda pump dump sinyallerin paylaşılması anlamına gelen bir etkinliktir. Herkes bundan ücretsiz şekilde faydalanabiliyor. Tabii ki faydalanabiliyor ama Mikabot'u bilmeyenler vardır. Şu an ben birçok sahurda yaptığım gibi Mikabot'u kullanacağım. Siz de bu videoyu izleyerek piyasa analizi Mikabot ile nasıl yapılır hep beraber görmüş olursunuz. Ben direkt hani piyasadaki gündemlerden ziyade Mikabot'a girmek istiyorum. Mikabot'a girdiğimizde ilk yapmamız gereken şey AP yani Alt Power komutunu kullanarak piyasanın hem kısa vadeli hem de uzun vadeli bir gücünü bir görmek isterim. Bunu gördüğümüzde hemen aşağı tarafa bakalım. Coinlerin uzun vadeli gücünün 22 olduğunu görüyoruz. Biz ne diyorduk? Piyasa 20'nin altından itibaren 20'nin üzerine çıkarsa bu değer ve tutunursa artık piyasa özellikle altcoin'ler ciddi bir rahatlama dönemine girmiştir anlamına geliyor. Fakat bir de bunun parantezi var. Bu uzun vadeli bir gösterge olduğundan dolayı piyasa böyle ip gibi hemen yukarı çıkmayabilir. Bunun ne sebeplerini ben size açıklayacağım. Biz ne diyorduk? İslam dünyası özellikle bayram sezonuna geldiği vakit ki Türkler, Türkiye bu anlamda 9 günlük bir tatil yaptı. Yani İslam dünyası bayram dönemlerinde diğer milletlere ve diğer din mensuplarına göre daha sosyal olan gruptaki insanlardır ve dolayısıyla bayram döneminde alsat yapmıyorlar. Türkiye, Dubai, Dubai diyorum, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Malezya, Endonezya gibi böyle ülkeler bayram sezonunda daha az alsat yapıyorlar. Hiç küçümsemeyin bu İslam dünyasını çünkü ciddi anlamda alsat yaptıkları için çok büyük bir market maker'lık görevini yapıyorlar. Dolayısıyla bizim gözlemimiz şudur ki her bayram sezonunda Bitcoin çok sert düşmese bile altcoin'ler öyle iştahsız oluyor ki yani durduk yere düşüyorlar. İştahsız sürekli hareket ediyorlar ve yatırımcıyı gerçek anlamda sıkıntıya sokuyor. Ne yapmamız gerekiyor? Bayram sezonunda özellikle vadeli işleme bulaşmayın. Vadeli işleme bulaşırsanız o teknikler, destekler hiçbir işe yaramaz. Siz de bu bayram sezonunda günlük hayatınızda bayramı adam akıllı yaşayın, sevdiklerinize yaşayın. Zaten bu piyasada muhtemelen çok böyle istediğinizi alamayacaksınız altcoin'lerden. O yüzden buna dikkat etmeniz gerekiyor. Diğer tarafta kısa vadeli olarak altcoin skorun ben dün 90'ları test ettiğini gördüm ama bugün tekrar geri çekilmiş. Dediğim gibi 90'ların üzerine çıktıktan sonrasında ben bir düşmesini beklerim. Öyle de oldu. Şu an ortalarda bir yerde ama biraz sıkıntı şurada sanki Bitcoin nezdinde altcoin'ler karşısında Bitcoin karşısında zayıflamaya başlamış.
Ben şunu düşünmeye başladım. Artık Bitcoin'in yükselişi piyasa için, altcoin'ler için çok işe yaramıyor. Bitcoin düştüğünde zaten bunlar düşüyor. Bu bayram sezonuna girdiğimizi, yavaş yavaş o havaya girdiğimizi düşündürüyor. Çünkü biliyorsunuz birçok kişi bayram sezonu öncesinde kriptoların belli bir kısmını belki bozduruyordur. Bu yüzden bununla alakalı bir iştahsızlık olabilir. Özellikle yarından itibaren altcoin'ler üzerinde iştahsızlık olabileceğini belirtmek isterim. Ben bu komuta baktıktan sonrasında IO komutuna bakarsam daha anlamlı olur benim için. Çünkü AP komutuna baktıktan sonra inat raporu bizim için çok daha anlamlı olacak. Ve baktığımızda kısa vade olarak bir alış baskısı var. Bitcoin'de fena değil ama 12 saatlik ve günlükte satış baskısı var. Ethereum'da genel itibariyle neredeyse tüm periyotlarda satış baskısı var. USDC geçişler mevcut. USDC geçişler bizim için riske işaret ediyor. Neden? Çünkü Binance elindeki satış yapıyorlar ya, satış yaptıktan sonra elindeki Tether'i daha güvenilir bir liman olan global anlamda USDC'ye dönüştürüyorlar. USDC market piyasa emirleri, limit emirleri alıyorlar. Dolayısıyla USDC yoğun geçişler biraz piyasa riskine işaret eder. Diğer tarafta Solana durum aslında fena değil ama MTS dediğimiz pahalı tona baktığımızda Solana'nın ortalarda bir yerde fiyatlandığını görmekteyiz. Pepe'ye baktığımızda son dönemlerde meme coin'lerde iyi hareket gördüğümüzü söyleyebilirim. Bunların 12 saat ve günlükte satış baskısına uğradığını söyleyebilirim. BNB bu dönemler iyi gidiyor. Bunu genellikle görmekteyim. Hedera tüm periyotlarda alış baskısı iyi. Yani burada bunu görmekteyim ve fiyata yansımış gibi. Diğer tarafta linki görüyorum. Yani ben bu listeye baktığımda Amerikan coinlerin, yani Amerika merkezli coinlerin daha iyi durumda olduğunu görmekteyim. Bu da Made in USA dediğimiz ABD menşeli coinlerin piyasada biraz daha iyi ayrıştığını söyleyebilirim. Zaten orta ve uzun vadede ABD menşeli coinlerin daha iyi duracağı şu anki durumuyla belli. Ben bu liste içerisinde ya şu coin mükemmel diyebilmek için en azından şu değerlerin iyi olması gerekiyordu. Neden? Çünkü inat raporunda 12 saatlik ve bir günlük datanın en azından 49'un üzerinde olması gerekiyordu ki piyasa çok riskli olmasın. Ama maalesef bu iki rakam da 49'un altında. Peki ben bir de bunu BTC'den arındırılmış şekilde inat raporuna bakayım. O zaman altcoin'lerdeki genel görünümü biraz daha rahat görebiliriz. Böyle baktığımda da yine risk var. Dolayısıyla piyasada risk başlamış duruyor. Bakmayın şu an kısa vadede bir alış baskısı var. Ama onun haricinde riskli bir piyasa girdiğimizi düşünüyorum. Ama orta vadede, uzun vadede bu altcoin skoru 20 üzerine çıktığından dolayı bu dönemi bir alış fırsat olarak değerlendirebiliriz. Bu değerlendirmeyi nasıl yapmamız gerekiyor? Bayramın sonuna doğru zaten altcoin'ler iyi düşerse o zaman malları toplarız. Zaten İslam dünyası hayata döndüğünde borsalarda tekrar işlem yapmaya başladığında piyasa tekrar canlanır. Bunu bu şekilde değerlendirelim dostlar. Diğer tarafta OB komutuna bakalım hemen. Market maker'lar şu an ne durumda? Biraz görmüş olalım. Yani aslında piyasa yükselmemesine rağmen, düşmesine rağmen piyasada kırılganlık artmış. Bu hiç iyi bir şey değil. Çünkü genel itibariyle altcoin'lerde bir geri çekilme olduğunda ne olur? Bu rakam biraz da birin üzerine çıkması lazım. Bu ne anlama geliyor? Tüm coinlerdeki limit emirler, alış emirleri satış emirlerinden daha fazlaysa bu birin üzerinde olur. Daha az ise birin altında olur. Demek ki bu dönemde piyasadaki market maker etkisi azalmış durumda. Market maker etkisi özellikle alış yönünde limit emirler azaldığı dönemlerde piyasa daha kırılgan ve daha kolay düşebilir bir satışta. Bunu göz önünde bulunduralım. Aşağı tarafta ise limit emirleri bakımından en çok güven veren ve vadeli işlem yaptığında muhtemelen pimpon topu gibi oynamayacak daha stabil coinleri görmüş oluruz. En fazla gördüğümüz kadarıyla emir defteri yoğun olan coin BTC değil USDC olduğunu görmekteyiz. BTC kötü durumda. Neden? Çünkü alım emirleri satış emirlerin %50'si kadar. Yani bu rakamlardan görebilirsiniz. Ethereum daha iyi durumda. XRP, Solana. Bu nasıl oluyor? Burada bence bir hata var. Bu oran çok yüksek. Sui'de durumlar iyi ama bunu rahatlıkla görebilmekteyiz. Yani genel itibariyle sanki Amerikan coinleri biraz daha iyi durumda. Euro tarafında demek ki bu şekilde olunca Euro tarafında işlerin iyi olduğunu söyleyebilirim. Evet. Şimdi ise SSR raporundan bakalım. Yani aranızda ya hocam ben riske ederim, bana ne inat raporundan diyecek böyle cesaretliler, korkusuzlar var ise ben ki önermiyorum. Ama illaki değerlendirecek olanlar varsa şu an Sui'nin iyi durumda olduğunu söylüyor. Toncoin'in iyi olduğunu söylüyor. Ama ben bunlar içerisinde yani ucuz coin arayacaksam hemen şöyle yukarıdan bakarım. Bunlar pahalılık skorudur. Mesela Ton biraz daha ucuz. Aslında Sui de fena değil. Yani ben 1.6'nın altındaki coinleri alırsam, biraz geri çekebilir alırsam canım genelde çok yanmaz. Yani ne kadar üst sıradan alırsam, çünkü yüksek nasıl desem akıllı skoru yüksek olanlar en üst sırada olur. Dolayısıyla ben üstten alırsam akıllı skoru yüksek olan bir coin almış olurum. Hem de pahalılık skoru, yani şuradaki pahalılık skorlar az ise, yani 1 ile 1.6 puan arasındaysa bu makuldür. Hatta 1.1 diyelim çünkü bir çok ortalarda bir yerde fiyat. Dolayısıyla hemen şu liste içerisine bakın. Mesela şu USDC'nin bu listede olması biraz can sıkıcı. Neden? Çünkü eğer piyasada USDC öne çıkmaya başladıysa yani piyasada nakitte kalmanın da öne çıktığı ve gerektiği anlamına gelebilir. Yine ben bu liste içerisinde genel itibariyle Amerikan coinleri görmekteyim. Yani bu dönemlerde biraz Amerikan coinleri illaki alsat yapacaksınız. ABD menşeli coinlere bakmanızı öneriyorum. Şimdi bizim hangi grupta coinler trend olmuş bunu biraz daha rahat görebilmek için GRO, Grup IO dediğimiz bir komut var. Bunu yazdığımızda ben burada istediğim tarzda coinleri görmüş olabilirim. Bakın Made in USA grubu dediğimiz, yani Amerika menşeli coinler piyasadaki giren nakdin %22'sine sahipmiş. Nereden görüyoruz? Buradan görüyoruz. Nakit payından. Nakit gücünde bir azalma var. Bu doğaldır.
Yani ben burada hangi grup daha çok güven veriyor diye soracak olursam hem 12 saatlik data, şurada 12 saatlik data yukarı ok olanlar, yani alış baskısı iyi olanlar, hem de 24 saatlik datada alış baskısı iyi olan coinlere bakmak zorundayım. Yani ben bu listeye baktığımda BNB grubunun iyi olduğunu görüyorum. Başka ben iyi coin göremiyorum. Ve tabii ki bu BNB grubu diyoruz ama nakit gücünün birin üzerinde olması lazım. Yani bu birin üzerinde ise nakit girişleri artıyor demektir. Birin altındaysa nakit girişleri azalıyor demektir. Aslında şu an hiçbir grupta ne nakit girişleri artıyor ne de 12 saatlik ve günlükte alış baskısı iyi. Dolayısıyla şu an aslında öne çıkan bir grup yok. Ama ben illaki böyle BNB grubuna merak ettim. BNB grubuna baktığımda iki nokta üst üste koyarak yok komutuyla yazdığımda ben bu grubu özel olarak analiz edebilirim. Ki bu kirli bir datadır, dirty bir datadır. Nasıl anlıyorum ben bunu? Çünkü bu gruba giren nakdin %94'ü BNB'ye girdiğinden dolayı biz bunu tek bir gruba mal edemeyiz. Bu tamamen BNB'nin durumuyla ilgili. Bakın %94'ü BNB'ye giriyormuş. Dolayısıyla BNB ekosistemi öne çıkıyor hiç diyemeyiz. Bu tamamen BNB ile alakalı bir şey. Bu şekilde analiz ederiz. Tabii ki bir de görmek istersek, yani nakit girişleri artan coinleri özelliğini görmek istersek ben burada EOS'u görüyorum ama EOS'ta aslında balinalar ve piyasa satıyormuş. Diğer tarafta ise hani böyle güzel güzel yükselen coinler diye soracak olursak hani Raycoin, SCR, bakın SCR uzun vadede çok ucuz bir coin ve Zero Knowledge Proof dediğimiz, yani sıfır kanıtla ispatlama konusunda, hani Ethereum ölçeklendirme konusunda bana göre en ucuz olan projedir. Buna söylemiş olayım. Ama şunu bilmenizde fayda var. Piyasa değeri düşük olan coinler daha nasıl desem az stabil hareket eder. Yani shitcoin gibi hareket eder. Dolayısıyla bu coinlere mesela vadeli işlemler, iki kaldıraç bile vadeli işlem yaparsanız başınız ağrıyabilir. Çünkü nasıl desem likiditesi azdır. Yani siz istediğiniz kadar coin koyun, bunun piyasa değeri düşük olduğundan dolayı küçük nakitlerde bile, hani daha az nakitlerde bile bu coinlerin fiyatı daha sarsıntılı ve daha sapmalı hareketler yapabilir. Böyle bir ilişki var. Benim burada görmem gereken şey hani birin üzerindeki, hani nakit girişleri artan diyorum ya, 1x'in üzerindeki coinlere bakmam lazım. Ama baktığımızda burada Ray öne çıkıyor. CKB dediğimiz işte başka hangisi var? Belki EOS ama üzerine satış baskısı var. Ben dolayısıyla sadece Hbar diyebilirim. Ray ve CKB coinlerin nakit girişleri artan ve biraz daha güven veren coinler olduğunu söyleyebilirim. Videoyu toparlamak gerekirse bayram sezonuna girmeye yakınız. Yani bayram sezonu havası piyasaya yansımış. Nasıl anlıyoruz biz bunu? Order book datasını anlıyoruz. Piyasa geri çekilmesine rağmen alış emirleri artmamış, tam aksine azalmış, satış emirleri daha fazla.
Hem altcoin'ler nezdinde hem de Bitcoin nezdinde nakit çıkışları mevcut ve bu nakit çıkışları kritik eşiğin de altında, yani kötü anlamda altında. Dolayısıyla risk artmış durumda. Dediğim gibi Cuma gününe kadar vaktimiz var. Eğer piyasa yükselecekse bundan faydalanmalıyız. Ama orta ve uzun vadede korkmayın. Yani 20'nin üzerinde olduğumuzdan dolayı bu bayram sezonunda meydana gelebilecek altcoin düşüşleri sadece bir alım fırsatı olacaktır. Ama erken hareket etmeyin. Çünkü bayram sezonunun sonuna doğru belki de altcoin'ler biraz daha iyi ucuzlayabilir. Biz de bunu değerlendirip ucuzdan alacağız. Böyle bir strateji izleyebiliriz. Bu muhtemelen tutuyor dostlar. Yani genelde bayram sezonlarında tutuyor. Ama tutmama ihtimali sebep olacak gelişme nedir? Özel çok önemli haberler, piyasa trendini aniden değiştirecek çok çok olumlu haberler olursa tabii ki bu trend, bu döngü bozulabilir. Ama bizim daha çok geçmişte olan o ilişkileri de bilirsek ne yapmamız gerektiğini de bilmiş oluruz. Ben daha çok nakitte kalacağımı şimdiden söyleyeyim. Umarım yararlı bir video olmuştur. Dostlar bizi takip edin. Biz verilerle konuşuyoruz. İstatistik verilerine göre olsun, veri madenciliğine göre olsun, makine öğrenimi, yapay zeka verileriyle size bir şeyler söylemeye çalışıyoruz. Dolayısıyla sektördeki özgün anlatımlarımızla öyle grafik çizip 50x olacak, 100x olacak gibi böyle size hayal satmıyoruz. Dolayısıyla abone olun ve bildirimleri açın. En azından sizin belki de hiçbir yerde duymadığınız verilerle size gerçekten faydalı olmaya çalışıyoruz. Yarından itibaren sanıyorum ki şehir dışına çıkacaksınız. Çünkü 9 günlük bir bayram sezonu başlıyor. Lütfen trafikte dikkatli olun. Yani 30 kilometre, 40 kilometre hızınızı arttırarak istediğiniz yere çok erken varmayacaksınız ama kaza riskiniz inanılmaz derece artıyor. Kendinize de güvenmeyin çünkü başkaları hata yaptığında siz de o trafik kazaları yapabilirsiniz. Allah korusun. Çok önemlisiniz. Lütfen bu bayram sezonunuzda hayatınızı, sağlığınızı riske etmeyin. Sevdiklerinize güzel bir vakit geçirin. Evet dostlar, hepinize iyi geceler dilerim. Ramazan sezonunun son sahurları güzel geçti benim için gerçekten. Ramazan bereketli bir dönem olarak aklımda kalacak. Hepinize iyi geceler dilerim.